Söylentilere göre 18. yüzyılda John Montagu isimli İngiliz bir amiralin oynadığı masa oyunu sırasında yemek arası vermemek amacıyla icat ettiği yiyecek hangisidir? A. Pizza, B. Sandviç, C. Hamburger.
Bu soru bildiğim bir yerden geldi. John Montagu oyun oynamayı çok seven bir insanmış. Oyun masasından da kalkmadığı için bir garsona bahşiş veriyor. Hani ben oyunuma devam etmek istiyorum. Sen bana hani yenilebilecek bir şeyler varsa ekmek arasına koy getir diyerekten. Böylelikle ilk sandviçi icat ediyor. Yani bu sorunun bence cevabı sandviç. Fakat yine ben Tufan Hocama bir danışmak istiyorum elbette.
Peki Tufan Hocam ne dersiniz?
Buradaki en eski yemeklerden biri pizza. İlk kayıtta pizzaya dair 10. yüzyılda Güney İtalya'da görülüyor. Ben A şıkkını eliyorum.
Sağ olun Tufan Hocam.
Teşekkürler hocam. 10. yüzyıl. Epey geriye gidiyor pizza.
Evet, İtalyanlar
Çabuk keşfetmiş.
çok çok önceden keşfetmişler. O zaman ben Pelin Hanım B sandviç demek istiyorum. Onaylıyorum.
<laughs> Bakalım.